Hocam.
Aa, direkt yakalandım. Hayır. Bu videoda iki arkadaşımla beraber Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz ama oyun boyunca kocaman bir hortum bizi kovalıyor ve her şeyi içine çekiyor. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Biliyorum zaten.
Başladık, kaçın.
Hocam.
Aa, direkt yakalandım. Hayır.
Tamam.
Hayır.
Sen öl.
Alp'e bak.
Evet, dur dur dur, su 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 su, yaşıyorum yaşıyorum yaşıyorum, suya düştüm suya.
Allah Allah çatıda.
<gasps> Ne oluyor?
Allah çatıda düştü.
Ne oluyor?
O temple. Tamam köy buldum. Köy var, köy var, gelin.
Öldüm.
Vallahi var.
Öldüm, cidden öldüm bu sefer. <gasps> Yaşıyorum. Yaşıyorum. <laughs> Oğlum size oyunu bitirin. Köy var, köy var şurada. Köy var. Köyü bulutlayın.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Biz ne yapıyoruz oğlum, sen ne içtin abi?
Çok pis kovalanıyorum şu an. Kurtulamıyorum da.
Demir golemi.
Hocam demirci neredeydi?
Abi lootlayın.
Hocam ben.
Ben şu an uçuyorum.
Hocam goleme ben şey yapayım mı?
Öldüm. Ölmedim.
Tam 8 demir çıktı hocam, 8 demir.
Arkadaşlar köye geldim.
Hortum, hortum, hortum geldi. Hortum geldi.
Köye geldim.
Hocam kayıp portal nedir ha? Direkt.
Aa, öldüm. Lootladınız mı burayı? Helal.
Hocam lootlamaya vakit kalmadı.
Adam full mimik dedi.
Taş devrine geçtim. Abi hortum geldi, hortum geldi. <laughs>
Ya Alp senin yapacağın işi, senin gibi torunun.
<laughs>
Tabii Berke loot'unu almaya gidiyorum. Peşimde şu an ama olsun.
Hocam.
Alp senin gibi torunun.
Abi. Hızlı ol, hızlı.
Ben eşyalarımı almaya gidiyorum.
Oo! FPS 1. Öldüm. Uğur
Atma
Hocam sen nesin ya?
geldim.
beni şeref.
Uğur heavy'ları mı kazıyorsun helal?
Evet.
Hocam.
Aa, burada crafting table var.
Fırın var Uğur, Uğur. Bu fırını almamız lazım. Ah lan.
Sıçtık, sıçtık, sıçtık.
Taşın hiç mi yok? Cobblestone.
Yok yok.
Aa hayır, hayır. <laughs>
Senin
Hayır, hayır, hayır. Kaç, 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 kaç.
canına sana abone olanlar.
Ben kaçtım. Uğur senin peşinde mi?
Allah.
Bana ne?
Hortum gel. Evet.
Önemli olan akşam olması değil.
Öldüm. Öldüm.
Evet, ben karanlığı göremiyorum hocam, o sıkıntı.
Hocam ben Mineshaft'a giriyorum ya.
Ya hortum kime gittiyse Allah razı olsun.
Hortum bizim peşimizde Uğur.
<laughs> Ya hayır ya.
Bak.
Al hocam yolla.
Teşekkür ederim.
Al, ekmeğe ihtiyacın var mı?
Crafting'in var mı? Var ekmeğim.
Ha, var mı?
Hocam ben Ravin'e Mineshaft'a girdim, odun topluyorum.
Lan geldi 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 geldi.
Bekle.
Alp bende var crafting table, sen onu şey yapma.
Ben Mineshaft'ta odun topluyorum.
Lan geldi hortum. Hayır senin ben abi.
Alp bence
Kaçtım, kaçtım,
Bak
TP'den
kaçtım, kaçtım, kaçtım. Ya tekne yapıyorum. Dur dur, tekne yapıyorum. Uğur. Hazır mısın? Oğlum tamam sen yap. Hızlı.
<laughs> sana bıraktım.
Tamam yapıyorum.
Tekne nasıl yapılıyordu?
Gel. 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 Bin şuna. Niye kendine ayrı tekne yaptın?
<laughs> İkimiz, ben sana saldım sen bana saldın.
Gel abi, demirin var mı hiç Uğur?
Yok. Geldi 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 geldi.
Nasıl geldi? Abi bildiğimiz gelmiş.
Hocam ben burada ölürüm ya.
Tamam.
Hocam kendime bir tane shield yapmam lazım ama bir demirle.
Yap.
Hocam hortumdan koruyor mu lan? Diyeceğim de çok saçma olur.
Hayır. <laughs> Hayır hayır.
Hocam önemli olan hortum değil.
Hortum geliyor, kalkan tutuyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Denen şey
Aa demir buldum, demir buldum, demir buldum, gel. Aa köy bulduk. Köy bulduk.
Hocam o köyün içine sıçacak bu hortum.
Hocam hortum gelene kadar golemi alabilirsek çok büyük artı. Abi geliyor, çok az zamanım var.
Geldi geldi geldi.
Hayır gelmedi. Sen bir geri başka yöne gitsin şu an.
Gel.
Aldım aldım aldım. Kaç? 4 tane. Neredesin?
Arkandayım.
Gel gel gidelim.
Buraya doğru git. Aynen.
Geldi.
Oğlum bu bloklar hayat kurtarır ha.
Çık yer üstüne çabuk, hortum geliyor diyoruz. Çık.
İşte çıkmaya çalışıyorum yani. Altıma blok koyuyorum.
Hayır sen öleceksin yani. Biz şu an gördüm seni.
Terakotadayım. Name tag'inizi görüyorum.
Gördüm. Çabuk çık çabuk.
Nerede, ben niye görmüyorum lan?
Ha su buldum. Suyu alayım bari.
Suyumuz yok ki. Kalsak bir işe yaramayacak. Çabuk çık.
Senin...
Bir saniye ya.
Tamam benim suyum var.
Lan geldi geldi geldi, hortum geldi.
Ay Berke ya dur be abi. Hortumun yönünü şaşırtacağım. Hortumun yönünü şaşırtacağım.
Tamam benim suyum var. Sıkıntı yok.
Ya bizim yok. Hortumu kendime çektim. Tamam. Hortumu kendime çektim. Kaçın siz.
Bayağı güzel çektim ben. Tebrik ederim.
Çekmemiş miyim? Sende mi?
Bende.
Sende.
Galiba.
Kaç kaç. Berke'yi sal.
Bende. Berke. <laughs>
Berke'yi salsın.
Aa beni aldı.
Ya oğlum.
Hortum beni aldı. Aman.
Berke su kovan var demedin mi az önce?
Vardı. Yap clutchlayamıyorum. Alın
Berke bana da ver
Hadi.
iki tane, iki tane de.
eşyamı. Bana da ver eşyamı.
Alp şey aldı hepsini.
Lan geldi hortum.
Berke geldi, kaç.
Demirler
Kaç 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 kaç.
Ben vereceğim size, ben size vereceğim.
Berke tekneye bineceksin.
Nice.
Gel gel gel. Atla aşağı, aşağı atla, aşağı atla.
Ay.
Biri önüme gel, önüme 100 100 100 100 100 100.
Gel gel. Gel sağ tık.
Lan hadi hadi.
Git hadi git hadi git.
Tamam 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 tamam. Oh. Ucu ucuna.
Of.
Attım.
Arkaya attım hepsini, sağ ol.
Kalkan da yaptım.
Koşuyorum.
La
Koşuyorum. Koşuyorum.
<gasps> Geldi desenize bana.
Dedim ulan zaten.
Koşuyorum dedin sadece. Öldüm.
Allah Allah, acaba niye koşuyorum? Tavşandan kaçıyorum değil mi?
Öldüm. Öldüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Berke arkama bin Berke.
Kaçtım. Kaçtım. Kaçamadım. Hayır.
Hocam yardır. Hocam yardır.
Sen öyle orada ya.
Hocam yardır.
<laughs> Hocam yardırıyorum.
Kaçtım. Ka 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 ka.
Geber.
Ciao. Hocam benim oduna ihtiyacım var.
Drift atak. Hocam burada o zaman park edeyim ben.
Hocam bir park edersen çok makbule geçer.
Hocam şöyle sağa sola doğru çıkıyorum hocam.
Kaçtım. Kaçtım. Evet. Neredesiniz?
Hocam benim...
Koordinat, koordinat, koordinat.
Hadi öbür tarafından lütfen. Ya.
O iki tane obsidyen var.
Yetmiyor.
Çakmam var.
Yetmiyor.
Lan.
Lan ağlayan obsidyen var.
Lan.
Allah fokur diyor diyor.
Lan lava, oğlum ben lava fısıldayan adamım. Hala öğrenemedim mi?
<gasps> Evet.
<laughs>
Oğlum ben lava fısıldayan adamım.
Hocam ben de tornadoya fısıldayan adamım, birazdan gelecek.
Bir saniye çabuk geliyorlar, çabuk gel. Aa!
Bak.
Salak. Salak.
Bir saniye gelmek üzere, gelmek üzere.
Tornado gelirse söyleyeceğiz.
Hocam bir de söylemiyormuşuz.
Hocam yap şunu.
Hocam dur.
Hadi.
Hadi.
Ya geç sen yap madem öyle.
Bir ileri bakayım.
Öpeyim.
Nereden geliyordu oğlum tornado?
Gelin gelin gelin, bitti.
Geliyor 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 geliyor. Parçalanıyor bloklar. Çabuk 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 hadi.
Suyun bitmesini bekliyoruz.
Hadi hadi.
At.
Çakmak çakmak çakmak.
Hadi.
Aa, girin suyun içine. Oh! Sonunda be.
Hadi.
Aha. Neredeyiz? Çaklar yüklenmiyor.
Ne?
Aha, Fortress, Fortress, Fortress gelin.
Hocam ben...
Harbi hadi.
Bir de skeleton var. Çok fazla var.
Bu ne bu ne bu ne?
Wither iskelet ne alaka?
Bu ne? Oğlum.
Ya.
Dodge'ladım hepsini. Dodge'ladım hepsini. Dodge'ladım hepsini.
Bir başkan geliyor.
Ananı.
Halka selam veriyor.
Kalkan tutun. Helal.
Geldi.
Kalkan. Abi.
Tamam sakin kalın gençler.
O yüzden yatıyoruz.
Hocam sen über zeka.
Tamam, bende 13 tane oldu. Gelin altını toplayalım.
Aa ip varmış, dur ben ok yapacağım.
Attı 4 tane. Bir başkan geliyor.
Lan pearl ver, pearl pearl göt ver.
Lan bu kim oğlum? Uğur.
Bu ne lan?
Öldüm. Crit attım lan direkt.
Bana 3 tane daha verdi. 11 pearl'üm var.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum bize niye hiç vermiyor? Bir saniye şurada belki senin 11 tane Ender Pearl'ün var değil mi?
Hı hı.
Tamam, bu da ölürsem 12.
Ender pearl
12 tane yeter. Çıkmadı ya.
verdim.
Abi şaka mı bu? Bir tane inci istiyoruz.
Enderman var.
Bir şey istemiyoruz. İçine niye giriyorsun Enderman? Çıktı mı?
Çıktı, bana geldi, bana geldi.
Ben de 25 obsidian var. Direkt gidelim.
Hadi.
Pearl'lerini verir misin?
Al al.
Lan geldi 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 geldi.
Oğlum gelmiş, çabuk.
Çabuk!
Lan suya attın.
Çabuk!
Ya dur.
Alp, Alp, Alp öldü.
Ben de pearl vardı.
Kaç kaç kaç.
Alp bize ok atıyor. Gözlerim görünmüyor.
Attım. Gelin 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 gelin. Düz düz dümdüz dümdüz.
Patlama. Patladı.
Ya patladı ya.
Ben yazıyorum.
Yere bakarak gidin.
Bas.
Basıyorum. Hocam geriye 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 yaklaştık.
Patlama abi. Ha.
Abi tamam, şurada bir yerde aşağıda.
Ne?
Hocam siz gidin ben geliyorum.
Lan geldi mi? Aa gelmiş. Hayır.
Hocam!
Hayır.
Hocam!
Etkilendim. Beni aldı.
Hocam!
Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı. Hayır.
Hocam beni de aldı.
Hocam. Hayır. Tam Stronghold'a gideceğiz.
Hocam ne oluyor?
Hayır.
Hayır.
Hocam ne oluyor? Hocam, hocam.
Tamam tamam. Tamam. Bir kaçın kaçın kaçın.
Hocam.
Nasıl?
Neredesiniz?
Atmadım atmadım atmadım, şaka yapıyorum.
Ha.
Ben gerçekten attım.
Helal olsun. Bir proluk budur. Pro dediğin asla
Ne yapıyoruz? Hadi.
Abi beni kovalıyor ya.
kolaydı.
Max.
Max.
Alp Ezvin, Alp'i aldık hocam. Biz kaçak kanalda video
Bir seviye.
Neredesiniz?
çekiyorduk.
Neredesiniz?
Tornado'nun dibindeyiz.
Abi tekneyle gidiyorum tornadoyla.
Ona değil mi?
Ben de hortum beni tekneyle aldı ya.
<laughs> Belki yukarı bak.
Bu görüyor musunuz beni? Görüyor musunuz beni?
Evet.
<laughs>
Evet.
Abi beni de aldı. Ben de gidiyorum.
Ah tamam, kurtuldum galiba. Kurtulamadım.
Seni ben kurtardım.
Kurtulmadım.
Zibidi.
Kurtuldum. Kurtulmadım. Niye hep beni takip ediyor bu? Hep yaratıcısını kaç.
Lan karar ver artık.
Berke kaç. Berke o yöne doğru kaç. Berke o yöne doğru koş. Biz Stronghold'a gidelim.
Hocam bulun şu portalı artık. Şaka mı yapıyorsunuz?
Aa buldum buldum buldum. Uğur gel. Abi bulmamız lazım ya.
Hadi.
Buldum buldum buldum. Koşun. <laughs>
Ben babaanne.
Hocam bebe fiş.
Şey versenize.
Çabuk. Al al al. Al. Lezim yok demek söyleyeceğim. <laughs> Lan.
Belki 3 tane vardır herhalde. Hazır mısınız?
Lan. Hazırız koy.
Hocam.
Allah.
<gasps> Bir tane pearl verin çabuk.
Lan.
Tornado var. Pearl verin. Bir tane pearl verin. En azından biri. <gasps>
Hayır. Hayır.
Aa yaşıyorum.
Hayır.
Yaşıyorum.
Evet.
Yaşıyorum. Hayır, Uğur'u kaybettik. Yaşayacağız. Berke gelir gelmez pearl at. Berke çabuk gelir gelmez pearl at. Öleceğim ben. Öldüm. Öldüm. Ne oluyor?
Hocam yaşıyorum.
Kaç tane hortum var?
Hocam niye bu kadar Enderman var?
Aa. Ah. Hayır. Ah. Abi ne yapacağız?
Hocam ne yapacağız?
Ya oğlum.
Belki seni de mi aldı?
Hayır beni almadı da ne yapacağız?
Ya kuleleri patlat. Ben gelemiyorum. Ben bir şey yapamıyorum. Oha! Bedrock'ı da yok ediyor. Katman kayasını da yok ediyor hortum. Oğlum biz ne yapacağız belki? Abi.
Hocam hortum beni aldı. Hocam hortum beni aldı.
Ben de aldım.
Hocam.
Kaçıyorum. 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 Kaçtım.
Aa o video ışından varmış. Niye olmuyor?
Uy çok iyi hareket yaptım ha.
Ya niye ışından?
Abi.